Selam arkadaşlar, Voice of Money'e hoş geldiniz. Bugün sizlerle finansal okuryazarlık dünyasında bir klasik olan The Richest Man in Babylon kitabını inceleyeceğiz. George S. Clason'ın bu zamansız eseri, bin dokuz yüz yirmi altıda yayımlanmış olmasına rağmen bu kitap iki bin yirmilerden itibaren finansal özgürlük arayanlar arasında yeniden popülerlik kazandı. Clason, Antik Babil hikayeleri üzerinden evrensel finansal prensipleri anlatıyor ve bu prensipler günümüzde bile geçerliliğini koruyor. Zengin Baba, Yoksul Baba veya Finansal Özgürlük Yolunda gibi eserlerin pratik temalarını hikayelerle dolu bir anlatımla birleştiriyor. Hazırsanız kahvenizi alın, koltuğunuza yerleşin ve bu bilgilendirici yolculuğa birlikte çıkalım. Kitabın detaylı incelemesi. Birinci birikim kuralı. Önce kendinize ödeyin. George S. Clason, kitabın temel prensibini şu sözlerle özetliyor. Kazandığınız her on liradan bir lirayı kendinize ayırın. Yazar, birikim yapmanın finansal özgürlüğün ilk adımı olduğunu savunuyor ve bu yüzde on kuralının her gelir seviyesinde uygulanabilir olduğunu belirtiyor. Kitapta, kendinize ödemezseniz başkalarına ödersiniz ve hiçbir şeyiniz kalmaz diyor ve birikimin bir alışkanlık haline getirilmesi gerektiğini vurguluyor. Kitaptan örnek. Clason, Babil'de bir araba yapımcısı olan Bansir'in hikayesini anlatıyor. Bansir yıllarca çalışmış ama birikim yapmamış. Bu yüzden sürekli borç içindeymiş. Bir gün arkadaşı Arkad'dan bu kuralı öğrenmiş ve her on altın kazandığında bir altını biriktirmeye başlamış. beş yıl sonunda beş yüz altın birikmiş ve bu parayı yatırımlara yönlendirmiş. Clason, Bansir kendine ödeyerek hayatını değiştirdi diyor. Başka bir örnekte bir hizmetçi olan Dabasir var. Dabasir az bir gelirle bile yüzde on biriktirmiş ve üç yılda borçlarından kurtulmuş. Yazar, Dabasir küçük bir adımla özgürlüğe ulaştı diye ekliyor. Deneyim ve yorum. Bu kural birikim alışkanlıklarımı değiştirdi. Ben de gelirimin yüzde onunu ayırmaya başladım. altı ayda altı bin T L biriktirdim. Bir arkadaşım da bu kuralı uyguladı. Bir yılda on bin T L birikimi oldu. Size önerim, her maaşta yüzde onu biriktirin. Örneğin beş bin T L kazanıyorsanız beş yüz T L ayırın. iki. Parayı çalıştırın, yatırımlarla büyütün.
Clason, birikimin sadece başlangıç olduğunu söylüyor. Kitapta paranızı çalıştırırsanız o da sizin için çalışır diyor ve birikimleri yatırıma yönlendirmenin önemini vurguluyor. Yazar, Antik Babil'de kullanılan basit yatırım yöntemlerini örnek gösteriyor. Arazi almak, borç vermek, ticaret yapmak. Clason, para doğru yatırımlarla çoğalır diyerek bileşik faizin gücüne dikkat çekiyor. Kitaptan örnek. Clason, Babil'in en zengin adamı Arkad'ın hikayesini paylaşıyor. Arkad birikimlerini bir kuyumcuya borç olarak vermiş ve bu borçtan faiz kazanmış. Yıllar içinde bu faiz servetini katlamış ve Arkad Babil'in en zengin adamı olmuş. Yazar, Arkad parasını çalıştırarak zenginleşti diyor. Başka bir örnekte bir çiftçi olan Kobi var. Kobi birikimleriyle küçük bir arazi almış ve bu araziyi kiraya vererek ek gelir elde etmiş. Clason, Kobi parasını çoğalttı diye ekliyor. Deneyim ve yorum. Bu fikir birikimimi yatırıma yönlendirmemi sağladı. beş bin T L ile bir endeks fonuna girdim. Bir yılda yüzde on getiriyle beş yüz T L kazandım. Bir arkadaşım da küçük bir daire aldı. Kiraya vererek ayda iki bin T L kazanıyor. Size önerim, birikiminizi çalıştırın. Düşük riskli bir fona veya altına yatırım yapın. üç. Borçtan kaçının. Temiz bir sayfa açın. Clason, borçlanmanın finansal özgürlüğü engellediğini söylüyor. Kitapta, borç, özgürlüğünüzü çalan bir köledir diyor ve borçlanmaktan kaçınmayı öneriyor. Yazar, eğer borç aldıysanız gelirinizin yüzde yirmisini borç ödemeye ayırmanız gerektiğini belirtiyor. Clason, borçsuz bir hayat zenginliğin temelidir diyerek bu prensibin önemini vurguluyor. Kitaptan örnek. Clason, bir tüccar olan Dabasir'in hikayesini anlatıyor. Dabasir gençken borçlanmış ve bu borçlar yüzünden köle olmuş. Ancak bir plan yapmış. Kazancının yüzde yirmisini borç ödemeye ayırmış ve üç yılda borçlarından kurtulmuş. Daha sonra birikim yaparak zengin olmuş. Yazar, Dabasir borçlarından kurtuldu ve özgür oldu diyor. Başka bir örnekte bir demirci olan Şarru var. Şarru, gereksiz borçlardan kaçınmış ve birikim yaparak beş yılda bin altın birikmiş. Clason, Şarru borçtan uzak durarak kazandı diye ekliyor. Deneyim ve yorum. Bu yaklaşım borçlarımı azaltmamı sağladı. beş bin T L'lik bir borcumu kapattım ve şimdi birikim yapıyorum. Bir arkadaşım da yüzde yirmi kuralıyla on bin T L borcunu bitirdi. Size önerim, borçlarınızı kapatın, kazancınızın yüzde yirmisini buna ayırın. dört. Fırsatları yakalayın. Doğru zamanda harekete geçin.
Clason, finansal başarıda fırsatları değerlendirmenin önemini vurguluyor. Kitapta, fırsatlar hazırlıklı olanlara gelir diyor ve doğru zamanda harekete geçmenin gerekliliğini savunuyor. Yazar, Antik Babil'de tüccarların fırsatları nasıl yakaladığını örnek gösteriyor ve bu prensibin günümüzde de geçerli olduğunu belirtiyor. Kitaptan örnek, Clason, bir kervan lideri olan Meton'un hikayesini paylaşıyor. Maton, birikimlerini bir ticaret kervanına yatırmış ve bu kervan değerli mallarla dönerek ona üç kat kazanç sağlamış. Yazar, Maton fırsatı gördü ve harekete geçti diyor. Başka bir örnekte bir çömlekçi olan Nomasir var. Nomasir, bir arazi fiyatlarının düşük olduğu bir dönemde yatırım yapmış ve bu araziyi satarak büyük bir kazanç elde etmiş. Clason, Nomasir doğru zamanda hareket etti diye ekliyor. Deneyim ve yorum. Bu fikir fırsatları değerlendirmemi sağladı. Bir indirim döneminde altın aldım. altı ayda yüzde on beş değer kazandı. Bir arkadaşım da düşük fiyatlı bir daire aldı. Şimdi kiraya veriyor. Size önerim, piyasayı takip edin, fırsatları kaçırmayın. beş. Bilgeliğe danışın. Uzmanlardan öğrenin. Clason, finansal kararlarda bilgeliğe başvurmanın önemini vurguluyor. Kitapta, bilmediğiniz bir konuda yatırım yapmayın, bilgili olanlara danışın diyor ve uzman tavsiyesinin riskleri azalttığını savunuyor. Yazar, Antik Babil'de tüccarların danışmanlara başvurduğunu örnek gösteriyor. Kitaptan örnek, Clason, bir gencin hikayesini anlatıyor. Bu genç, birikimlerini bilmediği bir işe yatırmış ve tüm parasını kaybetmiş. Ancak daha sonra bir tüccardan tavsiye almış ve bu tavsiyeyle güvenli bir yatırıma yönelerek servetini geri kazanmış. Yazar, bu genç bilgeliğe danışarak kazandı diyor. Başka bir örnekte bir kuyumcu olan Kalu var. Kalu birikimlerini bir uzmana danışarak altın ticaretine yatırmış ve beş yılda servetini ikiye katlamış. Clason, Kalu bilgiden güç aldı diye ekliyor. Deneyim ve yorum. Bu yaklaşım yatırımlarımı bilinçli yapmamı sağladı. Bir finans danışmanına sordum ve bir fona yatırım yaptım. Bir yılda iki bin T L kazandım. Bir arkadaşım da uzmana danışarak emlak aldı, kazandı. Size önerim, yatırım yapmadan önce bir uzmana danışın. altı. Harcamalarınızı kontrol edin. İhtiyaç ve istek ayrımı.
Clason, harcamaların kontrol edilmesinin finansal başarı için kritik olduğunu söylüyor. Kitapta, ihtiyaçlarınızı karşılayın ama isteklerinize sınır koyun diyor ve gereksiz harcamaların birikimi engellediğini belirtiyor. Yazar, gelirin yüzde yetmişini yaşam giderlerine, yüzde yirmisini borç ödemeye ve yüzde onunu birikime ayırmayı öneriyor. Kitaptan Örnek: Clason, bir taş ustası olan Rodan'ın hikayesini paylaşıyor. Rodan bir miras almış ama bu parayı lüks harcamalara harcamış ve kısa sürede bitirmiş. Daha sonra harcamalarını kontrol etmeyi öğrenmiş ve birikim yaparak servetini geri kazanmış. Yazar, Rodan harcamalarını kontrol ederek kazandı diyor. Başka bir örnekte bir terzi olan Sira var. Sira, gelirini ihtiyaç ve istek olarak ayırmış ve üç yılda üç yüz altın birikmiş. Clason, Sira disiplinle zenginleşti diye ekliyor. Deneyim ve yorum. Bu prensip harcamalarımı dengelememi sağladı. İhtiyaç ve istek ayrımı yaparak ayda beş yüz T L tasarruf ettim. Bir arkadaşım da bu kuralı uyguladı. iki bin T L biriktirdi. Size önerim, harcamalarınızı ayırın. yüzde yetmiş yaşam, yüzde yirmi borç, yüzde on birikim. yedi. Geleceğinizi koruyun, güvenli bir plan yapın. Clason, finansal özgürlüğün geleceği planlamakla mümkün olduğunu söylüyor. Kitapta bugün birikim yapmazsanız yarın köle olursunuz diyor ve emeklilik, acil durumlar için bir fon oluşturmanın önemini vurguluyor. Yazar, Antik Babil'de insanların servetlerini nasıl koruduğunu örnek gösteriyor. Kitaptan örnek: Clason, bir tüccar olan Aggar'ın hikayesini anlatıyor. Aggar birikimlerinin bir kısmını acil durumlar için ayırmış ve bir krizde bu fon sayesinde işini kurtarmış. Yazar, Aggar geleceğini koruyarak kazandı diyor. Başka bir örnekte bir çiftçi olan Tabor var. Tabor emekliliği için birikim yapmış ve yaşlılığında rahat bir hayat sürmüş. Clason, Tabor plan yaparak özgür oldu diye ekliyor. Deneyim ve yorum. Bu yaklaşım geleceğe yönelik plan yapmamı sağladı. on bin T L'lik bir acil durum fonu oluşturdum. Bir arkadaşım da emeklilik için birikim yapıyor. Size önerim, bir acil durum fonu oluşturun. En az üç aylık giderinizi ayırın. Sonuç: ne anladık ve iki bin yirmi beş için tavsiyeler.
The Richest Man in Babylon, evrensel finansal prensiplerle zenginliği öğretiyor. George S. Clason'ın hikayeleri, birikim, yatırım, borç yönetimi ve disiplinin önemini vurguluyor. Kitap, birikim alışkanlıklarımı güçlendirdi. Her ay iki bin T L biriktiriyorum, harcamalarımı kontrol ediyorum ve geleceğimi planlıyorum. iki bin yirmi beşte ekonomik koşullar değişse de bu prensipler geçerli. yüzde on birikim kuralını uygulayın. Her maaşta bir kısmını ayırın. Paranızı çalıştırın. Düşük riskli bir yatırıma yönelin. Borçtan uzak durun. yüzde yirmi kuralıyla borçlarınızı kapatın.
Fırsatları değerlendirin, piyasayı takip edin.
Geleceğinizi koruyun. Bir acil durum fonu oluşturun. Son söz. Zenginlik basit prensiplerle başlar. Bu özeti beğendiyseniz Voice of Money'i büyütelim. Abone olun. Sizin birikim kuralınız nedir diye yorum yazın. Birlikte öğrenelim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.